Uzay, dünya ve bütün gök cisimlerini içinde barındıran bir boşluktur ve sonsuz olarak kabul edilir. Uzay bilimleri ile ilgilenen kişiler, ki bunlara astronom denir, astronotların güvenli bir şekilde çalışmalarını sağlamaktadırlar. Zira uzayda akla gelen ilk tehlike oksijensizlik olsa da bunun yanında birçok sorunla karşılaşılmaktadır. Uzay boşluğu insanın alıştığı ortam sıcaklığından oldukça soğuktur. Bu yüzden sırtınıza sadece bir oksijen tüpü takarak uzay yolculuğuna çıkamazsınız. Astronotların daha koruyucu giysilere ihtiyacı vardır. Bir silahtan çıkan mermiden daha hızlı hareket eden toz parçacıklarından koruyan sağlam donanımdan tutun da çalışırken içecekleri suya kadar her şey bu uzay elbiselerinde mevcuttur. Astronot kıyafetinin başlığı ise bir ergonomik yapıya sahiptir. Başlıkta bulunan siper özel bir altın kaplama ile kalınlaştırılır. Ancak bu sayede güneş ışınlarına karşı tam koruma sağlanabilmektedir. Sonuçta bu şekilde sekiz saate kadar yeten oksijenleri ve dayanıklı altın kaplama başlıklarıyla uzay ortamında rahat bir çalışma ortamı sunulur. Uzay yürüyüşlerinde eksi yüz yirmi dereceye kadar varan soğuk astronotları etkilemez. Uzay kıyafetlerinin standart bir boyutu yoktur. Kişiye özel olarak üretilir. Bir kıyafetin değeri yaklaşık on iki milyon dolar civarındadır. Bu elbiseye bu kadar masraf ettikten sonra herhalde onu uzun yıllar kullanabileceklerini söylemeye gerek yok. Bu arada başrolünü Brad Pitt'in oynadığı Yıldızlara Doğru filmini henüz izlemediyseniz şiddetle tavsiye ederiz. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.